120 binden fazla peygamber gönderilmiştir. Bunların sadece 25 tanesinin ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Danyal bin Hızkılül Askar, peygamber oğullarından Süleyman bin Davut aleyhisselamların soyundandı. Hz. Ali radıyallahu anh Danyal aleyhisselam hakkında o Resul olmayan bir nebiydi demiştir. Danyal aleyhisselamın esir edilerek Babil'e götürülüşü. Babil hükümdarı Buhtunnassar'ın Beytül Makdis'i yıkarak İsrailoğullarının çocukları arasından seçip kumandanlarına paylaştırdığı esir çocuklar arasında Danyal aleyhisselam da bulunuyordu. Babil halkı Buhtunnassar'a başvurarak İsrailoğullarından esir edilen şu çocukları bize vermeni senden istemiştik. Sen de onları bize vermiştin. Vallahi onlar bizim yanımızda olalıdan beri kadınlarımızın bizi tanımadıklarını, onlarla ilgilendiklerini ve yüzlerini onlara çevirdiklerini görüyoruz. O çocukları ya bizim aramızdan çıkar, al ya da onları öldür, dediler. Buhtunnassar, içinizden her kim elindekini öldürmek isterse öldürsün dedi. Öldürülmek üzere çıkarılıp sağ bırakılmaları için Allah'a yalvarmaları üzerine Buhtunnassar tarafından sağ bırakılan Danyal Aleyhisselam'la Hananya, Azarya ve Mişaye Babil zindanına atılmışlardı. O sırada Buhtunnassar bir rüya görmüş. Fakat gördüğü rüyada görüp de kendisini şaşırtan şeyi unutmuştu. Buhtunnassar gördüğü rüyadan korkmuştu. Sihirbazlarla kahinlerden bunun yorumunu sormuşsa da onlar yoramamışlardı. Danyal Aleyhisselam arkadaşlarıyla birlikte zindanda bulundukları sırada bunu işitti. Zindancı Danyal Aleyhisselam'ın hal ve gidişatındaki güzelliği ve doğruluğunu görüp hoşuna gitmekte ve kendisine sevgi göstermekteydi. Danyal Aleyhisselam ona, sen bana bir iyilik yap, sahibinizin katında aracı ol da görmüş olduğu rüyayı ona yorayım dedi. Zindancı girip Danyal Aleyhisselam'ın dileğini Buhtunnassar'a haber verdi. Bunun üzerine Buhtunnassar peygamber oğullarından Danyal Aleyhisselam'la üç arkadaşını huzuruna çağırdı. Buhtunnassar'ın önünde ona secde etmedikçe hiç kimse duramazdı. Fakat Danyal Aleyhisselam onun önünde secde etmeksizin ayakta durdu. Buhtunnassar ona, seni bana secdeden alıkoyan nedir diye sordu. Danyal Aleyhisselam, benim bir Rabbim var ki bana ilim ve hikmet verdi. Kendisinden başkasına secde etmememi de bana emretti. Ben kendisinden başkasına secde edersem onun bana verdiği ilmi benden çekip almasından ve beni helak etmesinden korkarım dedi. Buhtunnassar Danyal Aleyhisselam'ın verdiği cevaba hayret etti ve evet, secde yapma, sen ahdine vefa etmekle çok iyi etmiş ve sana verilen ilmin şerefini yükseltmiş, gözetmiş oluyorsun dedikten sonra sen de şu gördüğüm rüyanın ilmi ve yorumu var mıdır diye sordu.
Danyal Aleyhisselam evet dedi. Buhtunnassar, görmüş olduğum rüyayı sonra bana isabet eden bir şeyden dolayı unuttuğum, beni hayrette bırakan o şeyin ne olduğunu bana haber veriniz dedi. Danyal Aleyhisselam'la arkadaşları, sen o rüyayı bize haber ver de biz sana onun yorumunu haber verelim dediler. Buhtunnassar, ben onu yorumlayamıyorum. Eğer siz bana onun yorumunu haber vermezseniz omuz kemiklerinizi sökeceğim dedi. Danyal Aleyhisselam'la üç arkadaşı Buhtunnassar'ın huzurundan çıktılar. Allah'a dua ettiler. Tazarru ve niyazda bulundular. Kendilerine yardım etmesini, sorulan şeyin öğretilmesini dilediler. Yüce Allah da onlara sorulan şeyi öğretti. Onlar hemen Buhtunnassar'ın huzuruna vardılar. Ona sen bir heykel görmüşsün dediler. Buhtunnassar, doğru söylediniz dedi. Danyal Aleyhisselam ve arkadaşları, o heykelin iki ayağı ve iki bacağı seramikten, iki dizi ve iki baldırı bakırdan, karnı gümüşten, göğsü altından, başı ve boynu demirdendi dediler. Buhtunnassar, doğru söylediniz dedi. Danyal Aleyhisselam'la arkadaşları, sen onu hayretle seyredip durduğun sırada Allah onun üzerine gökten bir kaya saldı da onu ufatı verdi. İşte sana rüyanı unutturan da bu idi dediler. Buhtunnassar, doğru söylediniz dedi ve peki bu rüyanın yorumu nedir diye sordu. Danyal Aleyhisselam'la arkadaşları, bu rüyanın yorumu şöyledir. Sana kralların kudret ve tasarruf durumları gösterilmiştir ki onlardan bazısının kudret ve tasarrufu bazısından daha gevşek ve yumuşaktı. Bazısının kudret ve tasarrufu bazısından daha güzeldi. Bazısının kudret ve tasarrufu da bazısından daha sert ve katıydı. İlk kudret ve tasarruf seramik olup o, kudret ve tasarrufun en zayıfı ve gevşeğidir. Sonra onun üstünde bakır olup o, öncekinden daha üstün ve daha serttir. Sonra bakırın üstünde gümüş olup o, bakırdan daha üstün ve daha güzeldir. Sonra gümüşün üstünde altın olup o, gümüşten daha güzel ve daha üstündür. En üstünde bulunan demir, senin kudret ve tasarrufundur ki o, hükümdarların en katısı ve kendisinden önce olanların en kudretlisidir. Senin görmüş olduğun ve üzerine gökten Allah'ın salıp heykeli yere seren kaya ise Allah'ın semadan indireceği kitapla ahir zamanda göndereceği bir peygamberdir ki sallallahu aleyhi ve sellem. O hepsini ufatacak, emir onun olacak, ona varıp dayanacaktır dediler. Danyal aleyhisselam Buhtunnassar'ın rüyasını haber verdiği ve yorduğu zaman Buhtunnassar ona ve onun arkadaşlarına çok ikram etti. Danyal aleyhisselamı sık sık huzuruna kabul eder, yapacağı işleri ona ve onun arkadaşlarına danışırdı.
Danyal Aleyhisselam'ı üstün mevkilere getirdi. Danyal Aleyhisselam Buhtunnassar'ın yanında insanların en şereflisi ve en sevgilisi olmuştu. Rivayete göre Buhtunnassar'la onun daha üstü olan Büyük Kral Lührasp öldükten sonra yerine Beştasp bin Lührasp geçmişti. Beştasp, Şam ülkesinin harap bir halde bulunduğunu, Filistin toprağında vahşi yırtıcı hayvanların çoğaldığını ve orada insanlardan hiç kimse kalmadığını işitince Babil toprağında bulunan İsrailoğullarından Şam'a dönmek isteyen kimseler dönsün diye nida ettirmiş. Davutoğulları hanedanından bir zatı da onların üzerine kral yaparak kendisine Beytül Makdis'i imar etmesini ve Beytül Makdis mescidini yapmasını emretmişti. Diğer bir rivayete göre İran hükümdarı Behmen, Babil valisi Ahşu Yereş'e yazı yazarak İsrailoğullarına yumuşak davranmasını, kendilerinin istedikleri yerlere gönderilmelerine, memleketlerine dönmelerine müsaade edilmesini ve kendilerinin seçecekleri kimseyi başlarına koymasını emretmişti. Danyal Aleyhisselam'la Hananya, Azarya ve Mişayel Beytül Makdis'e gitmek için Ahşu Yereş'ten izin istemiş idiyseler de izin vermeye yanaşmamış ve benim yanımda sizin gibi 1000 peygamber bulunsa ben sağ oldukça onlardan bir tanesini bile yanımdan ayırmam demiş. Danyal Aleyhisselam'ı devletin kadılık işleriyle birlikte kendisinin her işini yürütmeye memur etmişti. Hatta Buhtunnassar'ın Beytül Makdis'ten aldığı hazinelerde saklanan her şeyin çıkarılıp Beytül Makdis'e iade edilmesini ve Beytül Makdis'in onunla yeniden yapılmasını da ona emretmiş ve yapılmıştı. Danyal Aleyhisselam bir müddet Babil'de oturdu. Babil'den ayrıldıktan sonra Huzistan'ın Sus nahiyesinde kaldı. Orada vefat etti. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Kendisinin cesedi kabri Sus'tadır. Yüce Allah Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında Sus şehrini Ebu Musa el-Eş'ari'nin eliyle fethetti. Ebu Musa Sus kralı Sabur'u öldürdü. Sus şehrini kuşattı. Şehirde bulunan şeyleri, Sabur'un mal ve mülklerini ganimet olarak aldı. Mal depolarını dolaşıp onların içinde bulunanları alırken bir meydanda kilitli bir depoya rastladı ki deponun kilidi kalayla mühürlenmişti. Ebu Musa Sus halkına bu depoda ne vardır? Ben onun kilidinin de kalayla mühürlenmiş olduğunu görüyorum dedi. Sus halkı ey emir, onun içinde sana yarayacak bir şey yoktur dediler. Ebu Musa onun içinde ne olduğunu muhakkak benim bilmem lazım. Deponun kapısını açınız da içinde ne vardır bir bakayım dedi. Kilidi kırdılar ve kapıyı açtılar. Ebu Musa depoya girip bakınca uzun havuz gibi oyulmuş bir taş ve içinde de altın sırma ile dokunmuş bir kefenle kefenlenmiş, başı açık ölü bir adam gördü.
Ebu Musa da yanında bulunanlar da ölü zatın boyunun uzunluğuna hayretle baktılar. Sonra onlar onun burnunu karışladılar. Bir karıştan fazla olduğunu gördüler. Ebu Musa Sus halkına, yazıklar olsun size, kim bu adam diye sordu. Sus halkı, bu adam Iraklıdır. Irak halkı yağmurları kesildiği zaman bununla tevessül eder, yağmurla sulanmak isterler, yağmurla sulanırlarmış. Iraklıların kuraklığa uğramadıkları sırada biz yağmursuzluktan kuraklığa uğramışız. Iraklılara adam salıp onu vesile kılarak yağmur dileyelim diye bize onu yollamalarını istemişiz. Iraklılar göndermeye yanaşmayınca yanlarında 50 adam rehin bırakıp bunu beldemize getirmiş. Kendisiyle tevessül ederek yağmur dilemiş, yağmurla sulanmışız. Kendisini Iraklara iade etmemek görüşüne varmışız. Kendisi de ölüm döşeğine düşünceye kadar yanımızda oturmuş ve vefat etmiş. İşte onun kıssası ve hali böyleymiş dediler. Bunun üzerine Ebu Musa Sus'ta bir müddet oturdu. Hazreti Ömer'e bir yazı yazıp Sus şehrinden Allah'ın kendilerine nasip ettiği şeyleri haber verdi ve ölü zatın işini de yazısında yazdı. Yazı varıp Hazreti Ömer onu okuyunca eshabın ulularını yanına çağırdı. Onlara ölü zat hakkında bir bilgileri olup olmadığını sordu. Onlardan hiçbirinde onun hakkında bir bilgi bulunamadı. Ancak Hazreti Ali, bu zat Danyal hakimdir. Kendisi Resul olmayan bir nebidir. Eski zamanda Buhtunnassar'ın ve ondan sonraki krallardan bazısının yanında bulunmuştu dedi. Ve onun başından sonuna ve vefatına kadar kıssasını anlattıktan sonra sahibine Ebu Musa'ya yaz. Onun üzerine cenaze namazını kılmasını ve onu Susluların erişemeyecekleri bir yere gömmesini kendisine emret dedi. Hazreti Ömer bunu Ebu Musa'ya yazdı. Yazısında onu beyaz kabati bezinden kefene sar ve kefene koku sür. Üzerine cenaze namazı kıl. Sonra onu peygamberlerin gömüldüğü gibi göm. Malına bak, onu Müslümanların beytül malına koy dedi. Bunun üzerine Ebu Musa Sus ırmağının yolunu başka bir yola çevirip akıtmalarını Sus halkına emretti. Sonra Danyal Aleyhisselam'ın üzerinde bulunan kefenden başka bir kefene sarılmasını emretti. Sonra yanında bulunan Müslümanlarla birlikte onun cenaze namazını kıldı. Suyu çekilen ırmak yatağın ortasına kabrini kazdırıp kendisini gömdürdükten sonra ırmağı eski yoluna çevirterek onun üzerinden akıttı. 1367 yıl sonra peygamber kabri yeniden keşfedildi. Tarsus'taki Makam Camii haziresinde türbenin ona ait olup olmadığı günümüze kadar sadece bir rivayetten ibaretti. Hatta makam olduğu düşüncesiyle bulunduğu mahalleye Makam Mahallesi, camisine de Makam Cami denmişti. Danyal Aleyhisselam tarihte bereket peygamberi olarak bilinir. Bu sebeple Danyal Aleyhisselam'a ait olarak bilinen birçok kabir vardır.
Tarsus'taki Makam Cami haziresindeki türbenin de ona ait olup olmadığı günümüze kadar sadece bir rivayetten ibaretti. Hatta makam olduğu düşüncesiyle bulunduğu mahalle Makam Mahallesi Camisi'ne de Makam Cami denilmişti. 2006 Mart ayında caminin yanına bir şadırvan yapmak için çalışmalar başlatıldı ve temel için birkaç metre aşağı inildiğinde tarihi yapılarla karşılaşıldı. Durum ilgililerce incelenerek arkeolojik kazılar başlatıldı ve neticesinde Danyal Aleyhisselam'ın türbesi, lahdin bulunduğu hücre ve Berdan Çayı'nın geçtiği yerler gün yüzüne çıkarıldı. Tarsus Müze Müdürü Abdülbari Yıldız, Tarsus'ta bulunan Makam Camii'nde ek bina inşaatı sırasında kemerli bir yapı bulunması üzerine kazı çalışmalarına başladıklarını söyledi. Yıldız, yaklaşık 8,5 metre derinliğine kadar inilen kazı çalışmalarında önce kabrin türbesine ulaşıldığını bildirdi. Türbenin ters yönlere bakan 4 ayrı penceresi bulunduğunu anlatan Yıldız, kazı çalışmalarında milattan sonra 700'lü yılların ortalarına ait sikke ve sütun başları ile sürahilerin de bulunduğunu vurguladı. Bu eserlerin ve türbenin Hz. Ömer döneminde yapıldığını gösterdiği belirten Yıldız, bu tarihi yapının Türk kültür mirası ve turizmi için çok önemli olduğunu dile getirdi. Kazı alanında incelemelerde bulunan Tarsuslu araştırmacı din adamı Abdurrezzak Öz ise mozaikte kullanılan harç kütlesinin Danyal Peygamber'in mezarının yanından geçen Berdan Irmağı'ndan etkilenmemesi için oluşturulmuş olabileceğini ileri sürdü. Hz. Ali'nin Hz. Ömer'e tavsiyesiyle Danyal Peygamber'in mezarının yeniden yaptırıldığını ve korumak için kalın duvarlarla, mozaiklerle kaplandığını anlatan tarihçi Öz şöyle konuştu. Kaynaklara göre Hz. Ali, Hz. Ömer ile bir konuşmasında bu Danyal Nebi'dir. Kumandanın Ebu Musa el-Aşeri'ye emir ver. Onu ipekli altın iple örülmüş kefenden çıkarsın. Beyaz kefenle İslami usule uygun hazırlasın. Sandığa koymasın, toprağa defnetsin. Ancak kabri kale gibi yapsın. Kimse kabri açamasın demiş. Bu emri alan Ebu Musa el-Aşeri, Danyal peygambere derince kabir yaptırıp üzerini açılmayacak bir şekilde kapattırmış. Halen Ebu Musa el-Aşeri'nin yaptırdığı halde üzeri mozaik taşlarıyla örtülü şekilde yapısını koruyor.